Şimdi e, maalesef ormanlarımız yanıyor. E, sezon diyoruz ya, sezon ama yani hepsi bizim elimizde e, maalesef. Ben biraz önce baktım, tekrar bir e, bakacağım. Sanırım hem Çeşme'de hem e, Muğla'da şeyde e, Datça'da, e, Datça'nın e, şeyine bakalım. E, bir hemen şu anki şu anki anlık e, nem durumuna bir bakalım. Datça'nın şu anki e, nem durumu yüzde otuz dört. Rüzgar otuz dört kilometreye inmiş. E, gündüz elli kilometrelere kadar çıkıyordu rüzgarın hızı. Şimdi isterseniz Marmaris yine benzer hat üzerinde, aynı hat üzerinde. Bir burayla başlayalım, sonra Ağustos'un durumuna geçelim isterseniz. Ben hemen bir Marmaris'e e, getiriyorum. E, Marmaris'in bir eğrisini görelim. E, durumu, evet, geldi ekranlarımıza. Görebiliyor muyuz? Şu anda görüyoruz, değil mi? Şu anda durumumuz e, nedir? Şimdi e, rüzgarın tavan yaptığı saat bugün öğleden sonraydı. Saat altı yedi suları. Şurayı görüyor musunuz? Burada rüzgarın hızı elli iki elli beş kilometrelere kadar çıktı. E, kırk beşleri kırk yedileri öğleden önce gördü. Ondan sonra ellilere çıktı ve küt diye kafayı aşağı veriyor. Şu anda şu inişte, yani otuz dört kilometrede gösteriyor şu anda meteorolojinin e, sitesinde. E, M G M nokta gov nokta t r'ye girdiğimizde orada görüyoruz rüzgarın hızı otuz dört kilometre, nem oranı da yüzde otuz dört. Şimdi e, şunu da söyleyebiliriz ki şu saat itibariyle, yani saat oldu on buçuk ve bu saatte yüzde otuz dörtlük nem gündüz yüzde yirmi beşlerdeydi diyor bize aslında. E, yirmilerin altında değildi. Dolayısıyla çok kupkuru bir hava değil ama kuru bir hava. Rüzgar çok kuvvetli. E, sıcaklık da anormal seviyelerde değildi. otuz bir otuz iki derecelerdeydi. Biz yine burada ne diyoruz? İşte ihmal, kötü niyet, başka bir şey. Yani bir yine bir insan dokunmuş olma ihtimalini bize söylüyor. Zaten meteorolojik koşullar şey yapmıyor da, e, orman yangınlarına neden olmuyor da, e, olduğu zamanlarda da çok böyle yıldırım mıldırım düşecek bir şeyler olacak. Yağışın olmadığı, sıcaklığın çok yüksek olduğu, yıldırımların, şimşeklerin olduğu falan böyle çok sıra dışı bir durum olacak ki meteorolojik koşullar yangın çıkartsın. Dolayısıyla biz maalesef her şeyi bozduğumuz gibi atmosferi, doğayı, iklimi, e, toprağı, <laughs> yeri, dereyi, e, betonu, to, e, yani e, toprakla suyun e, buluşma noktasını ve e, burada da maalesef insanın e, bir doğaya dokunuşunu görüyoruz aslında. Şimdi hemen döndüm ben meteogramımıza. Yarın bu kadar sert bir rüzgar yok. Rüzgarın hatta orta kuvvette eseceğini söyleyebiliriz. Hamlesi bile, hamlesi bile otuz kilometreleri eh, buluyor ya da bulmuyor.
E, yirmi sekiz yirmi dokuz kilometrelerde. Yarın bu kadar kuvvetli değil. Batılı ve gündüz e, güneybatılı esiyor. Bakın şöyle batı yönlerden ve güneybatı yönlerden ağırlıkla rüzgar esiyor olacak. Sıcaklık da yine otuz üç otuz dört derecelere, otuz beş derecelere çıkacak bölgede. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu bugünün tavan yapan rüzgarıydı. Yarın bu metre bölü e, saniye cinsinden biz bunu dört ile çarpıyoruz. Şurada sekizlerde yedi kere dört yirmi sekiz. İşte yirmi sekiz kilometrelerde en tavan rüzgarı, yani hamlesi. Onun dışında sürekli rüzgarı daha zayıf. Bugün rüzgarın sürekli hızı yirmi üç yirmi dört kilometrelerde, hamlesi elli küsür kilometrelerdeydi. E, dolayısıyla e, çok ciddi bir fark var bugünle yarın arasında. Bunda altını çizelim. Bir de isterseniz arkadaşlar şu şeye bir gidelim. Çeşme'ye gidelim. Çeşme'nin de e, meteogramını şöyle ben bir e, çıkartayım size. Şöyle geri döndük. Çeşme. Çeşme'deki rüzgar durumuna da hemen bir göz atalım. Evet, e, Çeşme geldi. Maalesef Çeşme'ye de kayda değer bir bulutlanma bile yok. Sıcaklık ama e, otuz derecenin e, altındaydı. Şimdi otuz dereceleri e, bulacak. Rüzgar. Rüzgar ne durumda? Rüzgar bayağı kuvvetli, yani bayağı kuvvetli uçuyor diyebiliriz. E, şöyle söyleyelim, yetmiş kilometrenin üzerinde hamlesi var. yetmiş kilometre. E, kuzey, e, kuzey kuzeybatı, yani kuzey ve kuzey e, batı aralığından esiyor rüzgar. E, şöyle yani şu yönden esiyor. E, karayel de değil, e, işte yıl, e, şey de değil, e, yıldız da değil, tam aradan. Dolayısıyla kuzeyli bir rüzgar, iyi bir fırtına. Yarın ve öbür günde rüzgarın hızı altmış altmış beş kilometrelerin altına inmeyecek. E, bunun da altını çizmiş olalım maalesef Çeşme'de. Şimdi e, tekrar istiyorsanız şöyle bir e, meteogramlarımızdan e, normal rutin akışımıza geri dönelim. Şimdi Ağustos'u bir e, konuşalım istiyorsanız. Sonra da önümüzdeki birkaç günün durumuna, meteogramlarımız, e, şeylere, simülasyonlarımıza döneceğiz. Şimdi e, Ağustos'un e, NOAA'nın görüntülerini hemen paylaşalım. Şimdi Temmuz'u nasıl geçirdik? Dalgalı geçirdik. Sıcaklıklar bir tavan yaptı, bir taban yaptı. İşte hava bir bozdu, açtı. Sağanaklar oldu, seller oldu. Sıcaklıklar normalin altında seyretti. Üzerine çıktığı günler oldu ama altında olduğu günler daha fazlaydı. Şimdi hemen beni sol tarafa taşırsak buradan ben minik bir şekilde anlatayım, kolay bir şekilde anlatayım öğretmenim. Şimdi Türkiye'yi NOAA e, nasıl e, gösteriyor? E, diyor ki, alabiliyor muyuz? Alamıyoruz galiba. Heh, alıyoruz. Şimdi e, NOAA diyor ki Türkiye sıcaklık bakımından Ağustos ayında, şöyle e, bu Ağustos'un e, anomalisi, e, sıcaklık anomalisi e, ve e, şeyin ilk yarısındaki, yani on ikisine kadar e, olan üçü ile on ikisi arasında, yani Temmuz'un tam ilk yarısındaki veri setiyle Ağustos'a bakmış. Tutarlılığı nedir? E, yüzde altmış beşler, yetmişler civarında diyelim. Diyor ki yurdun büyük kısmı normallerde, çok küçük bir alan normalin çok az üzerine çıkıyor. Çok çok küçük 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 bir alanda Marmara ve Karadeniz'de şöyle azıcık boyamış bir çentik mavi atmış, normalin altında diyor. Yani Temmuz'un Avrupa ile beraber karşılaştırdığımızda Temmuz'un neredeyse birebir aynısı. Şimdi biz ne anlatmıştık? Şimdi ben bir yer görüyorum, okuyorum işte e, kutuplarda yine soğuklar. Arkadaşlar şu kutupları ağzımızdan bir bırakalım lütfen, çok rica edeceğim. Kutuplar yok. Yaz aylarında evet hareketlilik var, stratosferin etkisi var, şu var, bu var ama yani kutupu anlatabileceğimiz, yani insanlar Ağustos ayında kutup duyduklarında ne diye dönüyorlar. Bu, bu değil mevzu yani. Mesele insanlarımızı böyle ne diye bir tarafa çekmek ya da dikkatini çekmek değil mesele. Mesele ne olduğunu anlamamız, ne bekliyor bizi onu görmemiz. Dolayısıyla kutup mutup kelimelerini lütfen atıyoruz bir tarafa. Şimdi e, yine copy carbon şeyin e, Temmuz'un nasıl öyle? Bakın Atlantik'te, Atlantik'te yani nerede? E, Amerika Meksika Körfezi ile e, Batı Avrupa'nın arasında. Yine yüksek basınç olacak diyor bu, bu bize. Niye bu harita böyle diyor? Çünkü Orta ve Güney Avrupa ile beraber Afrika'nın kuzeyi normalin üzerinde. Yani Atlantik üzerinde yüksek basınç duracak. Afrika'nın sıcağı yine Avrupa'ya çıkacak. Bize gelmeyecek. Normalde bu Avrupa'ya giriş yapardı. Giriş yaptığı için sıcak havanın kuzeye doğru çıkmasını engeller, bize doğru sürüklerdi. Şimdi bize doğru sürüklemiyor. Çünkü yüksek basınç yerinden kımıldamıyor. Ki bununla alakalı geçenlerde bayram öncesinde size bir makaleden bahsetmiştim, hatırlıyor musunuz? Yüksek basıncın, e, Azor Adaları üzerindeki yüksek basıncın, e, yüksek basınç kuşaklarının genişleyerek hareketini kaybettiğini ve Atlantik üzerinde hareketsiz kaldığını söylüyordu. Yani kutubun oranın buranın şey değil, meselesi değil. Evet, hepsi toplu bir organizma gibi hareket ediyor. Yani kutuptaki hareketlilik de, stratosferin durumu da, e, Azor e, yükseği de, işte e, Basra alçak basıncı da, bilmem nesi de, hepsi, Basra alçak basıncı değil de işte biz öyle diyoruz. E, hepsi e, evet bir e, bütün bir vücudun organları gibi hareket ediyor. Canlı bir organizma gibi hareket ediyor ama en temeldeki o Atlantik üzerindeki yüksek basıncın hareket etmeden duruyor olması. Yani Afrika'dan sıcaklar geliyor. Genellikle eskiden nasıldı? Şöyle gelir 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 ve e, bu e, Azor Adaları'ndaki yüksek basınç o sıcağı alır bize doğru sürüklerdi. Yani böyle Afrika'dan, hipotenüsten e, İtalya'nın güneyi, Yunanistan, Bulgaristan ve bize doğru sıcaklar gelirdi. Şimdi bize doğru gelmiyor, direkt Avrupa'ya çıkıyor. Bu harita ne diyor? Avrupa normalinin üzerinde diyor. Batısından doğusuna. Bu ne demek? Afrika'nın sıcağı direkt Avrupa'ya çıkıyor. Yani bizi o kadar doğruluyor ki e, meselenin Atlantik üzerindeki yüksek basınç olduğunu. Şimdi durum böyle olunca bize de sıcak hava gelmiyor. Yani geliyor, normali kadar geliyor. Ama burada sıra dışı bir hareketle biz normali yakalıyoruz aslında. Yani normal bir normal değil bu. Anlatabiliyor muyum? Avrupa'daki anormallikten dolayı biz bir normal e, ortalamaya çekiliyoruz. Bu da bize dalgalanmaların Haziran'da olduğu gibi, Temmuz'da olduğu gibi Ağustos'ta da devam edeceğini bize söylüyor. Bu, bu demek. Dolayısıyla Temmuz'u efendim yaz gibi mi buldunuz, sonbahar ya da ilkbahar gibi mi buldunuz? Nasıl bulduysanız <laughs> Ağustos'u da öyle bulacağız demek. Yani yine ortalaması daha yüksek, sıcaklık ortalaması daha yüksek. Evet, yani Ağustos Temmuz'a göre daha, hele ilk yarısında daha yüksek sıcaklıkların olduğu bir e, ay. Ama kendi normaline göre nasıl bulduysanız Temmuz'u Ağustos'ta öyle olacak diyor bize. E, ama Tem- Ağustos'un Temmuz'dan farkı şudur. İkinci yarısında sonbahar hareketliliği e, büyük ölçekte yukarı seviyelerde başlar. E, işte e, Arktik bölgede hareketlilikler başlar, stratosfer pozisyonu değiştirir falan filan. Dolayısıyla e, ikinci yarısının da Temmuz'a göre, çünkü Temmuz e, yazın e, başı ve ortası gibidir. Ağustos'un ilk yarısı göbeği, ikinci yarısı tekrar kafanın aşağı indiği e, zamandır. Dolayısıyla hatta eskilerin sözü vardır, der ki eskiler e, Ağustos'un e, yarısı yaz yarısı kıştır derler. Aslında ki oradaki kış kış demek değil, bir hareket başlıyor demek. Sonbaharın işaretlerini veriyor. Bakın arkamızdan gelen sonbahar ayıdır diye. E, dolayısıyla şu anki görüntü dalgalanmaların Temmuz gibi devam edeceği, bizim kayıtlarımızdan bildiğimiz ikinci yarısında da sıklıkla dalgalanmaların başladığı. Dolayısıyla bu dalgalanma yalnızca ayın ilk yarısında değil, ikinci yarısında, dolayısıyla muhtemelen tamamında biz bu dalgalanmaları görerek normallerde bir Ağustos bitireceğiz. Ortalama sıcaklık bakımından. Ağustos'un kendisi normal geçmiyor, ortalaması normallerde çıkıyor. Dolayısıyla Ağustos ayı içerisinde de biz e, şey görebileceğiz. Dalgalanmalar ve ona bağlı olarak işte yağışlıdır, e, güneşlidir, aşırı sıcağıdır, biraz serin havasıdır. Serin değil de işte normalin altında sıcaklıkları görebileceğiz. Simülasyonlarımıza geçtik.
Evet arkadaşlar, gördü-, gördüğünüz gibi Atlantik üzerindeki yüksek basınç yerinden kımıldamıyor, yerinde duruyor. Evet, Avrupa'ya doğru bir giriş yapıyor ama yerinde duruyor derken evet bir zayıflıyor, kayboluyor ama sıklıkla orada bir yüksek basınç var. Şimdi bakın iki gün içerisinde ayın on beşi, on altısı ya da on dördü, on beşi yine orada bir zayıflıyor ama yine gelecek. Biz Basra Körfezi'nin, e, sıcağının biraz etkisindeyiz. Güneydoğu'da, e, sıcaklıkları artırıyor, nemi düşürüyor. Şu anda, e, orman yangını risk haritasında yarın onu da paylaşacağız. Şu anda onu yetiştiremedik. E, orada da, e, Ege kıyıları, e, Batı Akdeniz ve Güneydoğu bizde orman yangınları ya da yangınlar bakımından en riskli alanlar içerisinde yer alıyor. Hemen şeye geçelim. E, e, yağış simülasyonumuza. Evet, yağış simülasyonumuz geldi. Avrupa'ya yağış taşıyan güçlü bir sistem yok. Ee, kuzeyinden gelip geçen bir iki parti yağış var. O da bakın hiçbir rakam falan hiçbir şey çıkartmıyor. Kuvvetli bir yağış göstermiyor. Bize geldik. Karadeniz'in orta kesimlerinde ara ara, orta batısında sağanak yağış geçişleri var. Doğu Karadeniz kıyılarında var. Yurdun kalanı için bakın Denizli çevreleri için böyle arada bir ayın on beşi için yağmur gösteriyor. Tekrardan Türkiye'ye bir baştan e, görelim. E, hemen ilerleyelim. Türkiye'ye geri gelelim. Evet, on üçü bugün e, yağış yok Karadeniz'de. on dördüne geldik. Yağış yok yine Karadeniz'de. Yurdun büyük kısmında yok, Karadeniz'de var. Evet, on beşi e, biraz geriye geldik. Evet, on beşi çalışıyoruz. sekizi, dok-, saat sekiz, dokuz ilerliyoruz. E, on, on bir, evet, öğleden sonrası itibariyle Güney Ege'de, Muğla'nın iç kesimlerinde ve Denizli dolaylarında ayın on beşi için yağmur ihtimali var ama kısa süreli olmak üzere kendini gösterecek bu yağışlar. Hemen şeye geçelim, e, sıcaklık simülasyonumuza. Evet, ak-, e, bu arada hani önümüzdeki bir hafta on günlük dönemde arada böyle Güney Ege'ye gelecek ve Karadeniz'e gelip giden yağışlar dışında bir yağış yok ki Güney Ege'deki ayın on beşindeki yağışın olasılığı da çok yüksek bir olasılık değil. Yağışın miktarı da çok fazla değil, süresi de çok uzun değil. E, o nedenle hani evet o biraz hani yangınları gördüğümüz bölgede şöyle bir ser-, serinletecek ya da ıslatacak bir yağmur geçişimi, e, kifayet edebilecek bir yağışa benzemiyor. Bakın komple sıcakların girişinin nerede olduğunu görüyoruz. Görüyor musunuz? Doğu Anadolu, Güneydoğu, Akdeniz, Güney Ege. Hatta İzmir'e kadar çıkıyor. Orta ve Güney Ege. Hemen dünyayı tekrar çevir-, çevirelim. Ha, bu arada çevirmeyelim. Yavaş ilerleyelim. Tekrardan Avrupa'ya gelebilir miyiz?
Evet, ayın on üçü bugün. Bakın Afrika'dan sıcağın nasıl ta Batı Avrupa'dan çıkarak Avrupa'ya dolaştığını görüyor musunuz? Hatta e, doğuya bile çok zor ilerliyor. Ayın on dördü, on beşi yavaş yavaş geliyor bakın. Görüyor musunuz? Daha İtalya'ya, Adriyatik'e daha yeni yeni geldi. Dolayısıyla o, o tipik durum devam ediyor. Makalelerde de bahsedilen Atlantik üzerindeki yüksek basınç kuşakları hareketini çok bozmuyor. Afrika'nın sıcağı direkt Avrupa'ya çıkıyor. Bize doğru gelmiyor. Şimdi ayın on üçü bu, e, akşam saatlerini geçiriyoruz. on dördüne geldiğimizde aynı rengi boyamaya modelimiz devam ediyor. Görüyor musunuz? Öğleden sonra durduk. on dördü yarının tablosu. E, Ege'yi, İç Anadolu'yu, e, şeyi, Akdeniz'i e, sıcak e, etkisi altında gösteriyor ve bu sıcak daha çok Basra Körfezi üzerinden geliyor. Evet, güneyli de aynı zamanda Akdeniz üzerinden de taşınıyor ama daha etkin kısmı e, Basra Körfezi üzerinden. Dolayısıyla havayı kupkuru yapmıyor ama çok yüksek bir nem de yok. Şimdi ben Antalya'yı tekrar e, kontrol edeceğim. E, bakayım e, nem durumunu. E, evet, şu saatlerde Antalya zaten çok yüksek bir nem var. Görünüyor. Evet, yüzde yirmi beşlere iniyor en fazla. Evet, otuzlar yirmi beşler civarında Antalya. Dolayısıyla çok kuru bir hava değil. Ee, çok kuru bir hava değil ama çok çok nemli de değil. O nedenle bugünlerde yine dikkat. Her ne kadar yarın öbür gün rüzgar kısmen e, zayıflayacak olsa da Güney Ege'de ama e, Ege'de, Çeşme'de biraz önce gösterdik. Aynı rüzgara bugün de yarın da öbür gün de devam ediyor. Onu da altını çizelim. Hemen bir de gelelim bakalım e, rüzgar simülasyonumuza ve e, İstanbul, Ankara, İzmir'in meteogramına geçelim. Evet, e, rüzgarlarımız e, e, işte Kuzey Denizi civarında, Baltık Denizi civarında kuvvetli rüzgarlar gösteriyor. İskandinav Yarımadası çevresinde esen, e, ondan sonra e, Portekiz'in kuzey kıyılarında, e, İspanya'nın kuzey kıyılarında görünen kuvvetli rüzgarlar var. Biz de rüzgarlar bakın Gün, e, Güney Ege kıyılarını görüyor musunuz? Rengini kır, kızıllaştırıyor. İzmir'den başlıyor. Bakın ya evet durduk. Bakın İzmir'den hatta Bozcaada civarından böyle tutun, Çanakkale'nin batısından aşağıya doğru inin. Renkler e, kırmızıya dönüyor. İşte bu alanda kuvvetli e, rüzgarlar var. E, rüzgarlar tabii burada e, yer seviyesinde değişiklik de gösteriyor hakim e, rüzgar, e, hakim rüzgar oluşturan e, topografik yapı etkisiyle. Ama rüzgarların büyük çoğunluğu kuzey ve kuzeybatıdan, bat, e, kuzey kuzeybatı, batı kuzeybatı değil de kuzey kuzeybatıdan esiyor.
E, şey, e, yarın kısmen, bakın on dördüne geldiğimizde kısmen e, zayıflıyor. O kırmızı renkler Ege'nin açıklarına doğru gidiyor. Görüyor musunuz? Güney Ege'de. Dolayısıyla yarın bugünden daha zayıf bir rüzgar olacak ama yine otuz kilometreleri bulacak. Bu da e, herhangi bir yangının e, kontrol altına alınmasını zorlaştıran bir e, durumdur. Ama tekrar bunu söylerken altını çizelim. Meteorolojik koşullar her zaman müdahale için e, önemli bir e, şeydir, parametredir. Kontrol altına alınması için takip edilir. E, ama e, bizim çok dikkatli olmamız gereken ha, e, bir zamandayız. Çünkü e, önceki meteorolojik koşullar da zaten orman yangını çıkartacak koşullar değil. Dolayısıyla ihmale hiçbir tahammül yok. Yaz aylarında hiçbir şekilde yok. Bakın bu kadar dalgalanmanın olduğu bir yaz içerisinde bile yangın görebiliyoruz. Ee, evet, ilerleyelim. Ayın on beşine gelelim. on dördü, on beşinde gün içerisinde rüzgar kıyı Ege'de yine kısmen e, kuvvetleniyor ama o orta kuzey Ege'de, yani işte biraz önce gösterdiği Çeşme e, kuvvetli rüzgarına devam ediyor. Güney Ege, e, Marmaris, Göcek, ondan sonra Datça, Bodrum, e, Akdeniz'e kıvrıldığımız alanda rüzgar yine kuvvetli ama şu son bir iki günkü durumdan daha zayıf olacak. Şimdi hemen meteogramlara dönelim bakalım. İstanbul'un meteogramıyla e, başlayalım. E, bakın İstanbul kuvvetli rüzgarına devam ediyor. E, İstanbul'da da rüzgarın hızı elli kilometreleri buluyor. E, sürekli rüzgarı otuz kilometrelerde, hamlesi elli kilometreler civarında ve bu rüzgara yaklaşık olarak önümüzdeki e, en az bir hafta devam ediyor. Bakın yarın bugünden daha kuvvetli, bugün rüzgarlı. Yarın daha kuvvetli e, ve bakın şöyle göstereyim. E, buna bakın Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar, Pazartesi, Salı, Çarşamba, Perşembe, bir sonraki Cuma'ya ancak e, rüzgar e, kısmen orta kuvvete iniyor olacak ve e, görünen kayda değer bir yağış söz konusu değil. Açıkçası şöyle bir daha bir e, kontrol ediyorum. Evet, kayda değer bir yağış. Arada arada belki ayın on sekiz gelecek pazartesi için bir olasılık söz konusu olabilir. O da çok yüksek bir olasılık değil. Başkente gidiyoruz. Ee, evet, Ankara'da da önümüzdeki birkaç gün yağış yok. Rüzgar e, kuvvetli esiyor. E, otuz beş kırk kilometre ya otuz beş kırk kilometre aralığında ya da otuz kırk kilometre aralığında gidip geliyor hamlesi. Sürekli rüzgar e, on beş yirmi kilometre aralığında. Yani orta kuvvet hamlesi orta kuvvetin üzerine çıkartıyor. Sıklıkla ama orta kuvvette yağış yok. Önümüzdeki birkaç gün parçalı bulutlu. Sıcaklıkta stabil. yirmi sekiz yirmi dokuz otuzlarla gidecek. otuz derece ve üzerine e, ne zaman? Hafta sonunda çıkıyor. on altı, on yedi, on sekizinde çıkıyor ve ardından gelen bir hafta on gün e, sürekli otuz derecenin üzerinde. Çıktık. Nereye gittik? İzmir'e gittik. İzmir geliyor efendim.
İzmir merkezde durum nasıl? Çeşme'den bahsettik. İzmir'de e, esiyor, hem de iyi esiyor. E, kırk sekiz elli kilometrelerde hamlesi var. Rüzgarın sürekli hızı e, yirmi sekiz yirmi dokuz kilometrelerde. Kuzeyli e, rüzgar var. E, hava sıcaklığı otuz derecenin üzerinde, hemen yarından itibaren otuz beş dereceyi aşıyor ve bir hafta on gün otuz altı otuz yedi derecenin altında bir gün yok İzmir'de. Hemen yönetmenim bana e, şey söylerseniz e, en çok sorulan şehirlerden iki tane şehir alacağız. <laughs> Süremizi çok aşırdık. Hemen e, e, evet, Denizli'ye gidiyoruz efendim. Denizli geliyor. Bu arada e, size bahsetmiştim e, Ağustos'ta şey yapacağız diye. E, yeni e, e, yenilenmiş e, update'de e, meteogram e, simülasyonlarımızı vereceğiz diye bahsetmiştik. Onu daha erkene çekiyoruz. E, önümüzdeki hafta muhtemelen şey yapacağız. Sizinle paylaşacağız. Artık böyle e, ilçe ilçe en uç noktaya kadar gidebileceğiz. Yani yangının olduğu bölgeye, Datça'ya yaklaşıp sıcaklığın önümüzdeki üç günlük dönemde nasıl dalgalandığını e, göreceğiz. Denizli'de e, arada bir e, belki bir yağmur geçişi söz konusu olabilir. Ne zaman için demiştik? İşte e, ayın e, bir saniye ben şuradan bakıyorum. Evet, ha, ne zaman için? on beşi için demiştik. Ayın on beşi e, Cuma günü çok kısa süreli bir yağmur sağanak geçişi olabilir. Onun dışında önümüzdeki bir hafta belki on gün damla düşmüyor maalesef e, yere. E, ondan sonra rüzgarı e, yarından itibaren zayıflıyor. Bugün kırk kilometrelerde hamlesi vardı. E, yarından itibaren e, işte otuzlara, e, yirmi beşlere iniyor. Hamlesi o da. E, rüzgarı orta kuvvetin de altına gerileyecek. Sıcaklığı stabil. Yarından itibaren stabil. Yarın sıcaklık otuz beşi buluyor. otuz beşin altında bir gün yok önümüzdeki on günlük dönemde. Evet, yönetmenin başka bir şehrimiz var mı? Ee, Samsun varmış. Samsun'a da bakalım ve vedalaşalım. Samsun'a e, gidiyoruz. Evet, Samsun. Samsun'da da ne pide yenir değil mi arkadaşlar? Samsun neredesin? Samsun. Evet, buyurun efendim, Samsun karşınızda. Samsun'da e, bir e, yarın için kısa süreli bir yağmur olasılığı var. E, kısa süreli birkaç parti yağmur olabilir. Bu geceden, hatta yarın öğleni bulmadan kesiyor. Arada e, ayın on beşine geçişte yine bir yağmur var. Ondan sonra Samsun yağışa e, veda ediyor ama iki üç gün için ayın on sekiz on dokuzunda bir daha geliyor. Yani Karadeniz'in orta ve doğu kesimlerinde ara ara geliyor. Şöyle söyleyeyim.
Ayın e, on dokuz yirmisine kadar iki ya da üç gün, iki üç gün yağışı var. Ama bu günün tamamını değil, da değil, kısa süreli. Ama yirmisinden sonra daha bir yağışsız e, devam edecek. Ondan sonra e, sıcaklığı da yirmi altı yirmi yedilerde ve otuzlara doğru yükselecek ayın on yedi on sekizinden itibaren. Arada e, rüzgarı kuvvetli esiyor hamlesi. E, sürekli rüzgarı orta kuvvetin üzerinde, orta kuvvette ya da yirmi yirmi iki kilometrelerde. Ama hamlesi böyle otuz beş otuz yedileri buluyor. E, ara ara böyle bir sıçrıyor, iniyor. E, sıcaklık önümüzdeki üç gün yirmi altı yirmi yedilerde, ardından otuzlara doğru çıkacak ve o seviyelere yerleşerek devam edecek. Arkadaşlar böyle. E, çok teşekkür ediyorum. E, efendim, yönetmenim. Ha, pide. Vallahi oradan buraya gelince olmuyor. Oraya geldiğimizde e, şey yaparız, iletişim kurarız. Orada beraber yeriz. Şimdi e, herkese çok güzel bir gece diliyorum. E, şu anda e, biz burada e, saatimiz kaçmış bakalım. Saatlerimiz o on altı on, yani dördü on geçiyor. Orada geceye doğru ilerliyoruz. E, yarın sürekli deniz üzerinde olacağız. İnterneti uydudan alıyoruz. E, çok zayıf oluyor. Yarın yayınımızı yapamayabiliriz. E, Cuma günü e, yüksek olasılıkla yapacağız. E, önümüzdeki hafta e, başı itibariyle artık düzenli her gün olduğu gibi yirmi iki otuzda buluşacağız ve e, modellerimizin yenilenmiş halini, e, simülasyonlarımızın e, yenilenmiş halini göreceksiniz. Artık e, sadece e, bulunduğunuz şehri ya da kendi gideceğiniz, seyahat edeceğiniz şehri değil, ilçesini de sorabileceksiniz. Böyle yakın girip ilçe ilçe e, yağış, sıcaklık, rüzgar durumuna bakabileceğiz. Herkese çok güzel bir gece olsun. Dominik Cumhuriyeti'nden herkese selamlar, sevgiler, hoşça kalın.